İndik aşağı. Şimdi
Evet.
Dur, tamam, şimdi şimdi başla işte.
seni tanıyalım biraz da kendinden.
Dur, tamam.
Heh, kendinden bahset biraz da.
Kendimizden şöyle başlayalım.
Kimin çocuğuydun?
E, Şükrü Aslan'ın.
Ha, Şükrü Aslan'ın.
Şükrü, Şükrü'nün çocuğu.
Heh. Bakkal değil mi Şükrü amca?
Bakkal Şükrü Aslan'ın çocuğu.
Ha, rahmetli.
E, evet.
Evet.
Şimdi biz askerden geldik. Daha evlenme mevlenme yok.
Yok.
E, taş ocağına çalışmaya gittik. Orada işte birkaç sizin yırtıcının Hasan, Abidin dayım, İresim şeyin şu desene Hacı Nur'un İresimler gelmişler, biz Almanya'ya yazılacak.
Ha. Ha, Hacı Nuri. Evet, rahmetli.
Ula ben de yazılayım dedim. Gittik yazıldık.
Ha, evet.
Neyse uzatmayak. İşte altı sene bekledik. Almanya kağıdımız çıktı bin dokuz yüz yetmişte.
Evet. yetmişte.
Ha yetmişte.
İlk gidenlerden misin? Senden önce gidenler var mı?
Yok, gidenler varmış canım, altmışta gitmişler adam artık.
Bizim bu köyden, köyden.
Köyden gidenler şu Hallem uşaklar Belçika'ya gitti.
Ha.
Bizim Ahmet ne Ahmet gitmedi başka.
Evet.
Bizim Ahmet gitmedi başka.
Ha, çıktı da değil mi?
Çıktı tabii Belçika'ya işte.
Ha.
Ondan sonra işte biz e, muayene olduk.
Evet.
Almanya'ya gittik. Diyelim ki işte dil diş yok.
Dil diş
Ne dil var ne diş var.
anlamıyoruz değil mi? Abi.
Ee, şeyde mu evliyik canım tabii tabii.
Evli misin, bekar mısın bu arada? Gittin. Ha, evlendin.
İki çocuk var.
Evet.
Evlendik.
Ha.
İki çocuk var.
Evet.
Efendime söyleyeyim Almanya'ya gittik. Ee, işte yetmişin beşinci ayın birinde bak daha tarih aklımda yani olduğu gibi şeye indik Münih'e.
Evet. Ha. Münih.
Şey Almanya'nın Münih'e indik.
Almanya. Evet.
Ula bir kar yağıyor ama.
Allah.
Lapa lapa vallahi dedik biz yandık böyleyse bura.
Yani he, Almanya böyle.
İstanbul'da şey yaparken Miltan'la geziyorduk.
Evet.
Hani işte oraya gittik. Bizim gidişimiz üç sene işte falan çalışıp bir motor alıp gelecektik.
Evet.
Ondan sonra efendim oraya bir post attık.
Ha.
Gel gelebilirsin.
Gel gelebilirsin değil mi?
<laughs> Orada bir e, Recep amcamız vardı Trakyalı.
Doğru.
Dedik ki o yedi buçuk sene olmuştu gideli. Ula Recep amca kafayı üşütmüşsün sen diyorduk biz.
Ha, yedi buçuk sene durulur mu?
He, yedi buçuk sene durulur mu?
Ha.
O da diyordu ki durun hele sizi de görürük falan.
<laughs> Sizi de görürüm.
Ha bakalım işte biz de o gün bugün Recep amcanın dediği kaldık.
Evet, evet.
Recep amcanın meşhur bir sözü vardı. Onu da diyeyim de biliyor musun?
Buyur, buyur.
Şimdi dedi ki o böyle hani arkadaşlı var, var. Kimisi işte zenginliğinden bahsediyor, kimisi bilmem neyinden, kimisi asilliğinden bahsediyor.
Evet.
O dedi ki biliyor musun bir gün böyle şey diyor. Çorumlu dedi, Çorumlu diyordu. Çorumlu dedi. Burada dedi kimin oğlu kimin kızı belli değil dedi biliyor musun?
Evet.
beş liralık Milton dedi, iki buçuk liralık kravet dedi.
Heh.
Biliyor musun? Bu, bunu hiç unutmuyorum. Bir de dedi ki tasarruf tasarruftur dedi. Bir fenikte etsen tasarruftur, bin markta etsen tasarruftur dedi.
Evet. Markası tasarruftur. Evet.
Adam bunları yani ben gerçekten bunları hiç unutmuyorum yani.
Evet.
Şey olarak, güncel olarak yani. İşte böyle gittik. Ondan sonra dokuz sene böyle bekar.
Peki orada ilk izine geldin. Nasıl köyde nasıl karşılandın?
<laughs> Vallahi izine geldik, izine geldik.
Şimdi ilk izine geldin, gittin Almanya. Hemen Türkiye'ye inince toprağı mı öptün, ne yaptın?
O, o yok toprağı öpmedik de tabii yani gerçekten e, tabii bir, bir özlem var.
Özlem var değil mi?
Bir gittik iki sene gelmedik.
Evet. Evet.
Ondan sonra geldik. E Allah var o zaman bir e, hakikaten bir sevgi, saygı, hürmet vardı.
Evet.
Mesela e, oda bizim geldiğimizde şurada bir oda vardı. İnan dolup dolup boşalıyordu. Dolup dolup boşalıyordu.
Evet.
Allah Cenab-ı Allah şimdi, şimdi zaten kimse kimseyi ne tanıyor ne görüyor.
Ne yazık ki.
He mesela yani.
Evet. Evet.
E, böyleydi yani <laughs> diyeceğim.
Hı hı hı.
İşte ilk izine geldiğimizde geldik. İşte bir traktör aldık.
Evet. Kaç tane traktör vardı o zaman köyde?
O zaman e, üç trak, iki traktör vardı. Bir de biz aldık.
İki tane. Ha.
Üç oldu.
dört yüz elli fiyat değil mi?
He, bir de o sonundan da siz aldınız.
Ha. Ha, bizimki oradan sonra. Evet.
He, dört oldu. E, o zaman öyleydi işte, onu da sizin bırak gitti de oldu.
Evet. Evet.
Yoksa bizler gitmesek nerede traktör?
He, doğru doğru. Nerede? Evet evet.
Mümkün mü? Yani zaten mesela bizim gidişimiz şuydu benim şahsen.
Yani
Bir, tre-, bir traktör alacaktık.
evet.
Efendim cebimize de bir işte elli bin lira falan bir harçlık alacaktık.
Ha.
Dönüp gelecektik.
Dönüp gelecektik tarlaya devam.
Niyet bu. He, yok.
Evet. Şey, he, niyet buydu.
He, niyet bu işte çalışacak. Ondan sonra dediğim gibi işte ha bakalım deyince dokuz sene böyle hayat yaşadık. Bekar hayat.
Evet.
He, kendimiz pişirdik, kendimiz yedik, kendimiz çamaşırımızı.
Orada ne iş yapıyordun Nuri amca?
Ne iş yapıyorum? Bir buçuk sene yol kanal işinde çalıştım ben ilk gittiğim firmada.
He.
Ondan sonra bir buçuk sene de inşaat işlerinde çalıştım. Oradan da işte Devtüs Traktör Fabrikası'na geldik.
He.
Margorus.
Margoros.
Margorus, şu minibüsler falan hani var ya, hani siz öyle hatırlayın.
Evet. He, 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 he.
O firma şey Devtüs traktörleri çıkarıyorlardı oraya.
Evet.
Orada çalıştık işte. Bir fiil kaç sene çalıştım? on, on yedi sene. Yok. On, yok.
Üç sene bir yerde çalıştım. He, yirmi dört senede bir yerde çalıştım. yirmi yedi sene çalıştım.
Oo, yirmi yedi sene Almanya'da kaldın yani.
yirmi yedi sene bir fiil çalıştık. Ondan sonra da fabrika kapandı.
Heh. Sizi de emekli ettiler mi?
İşte biz, he, dur bir, bize de şey e, parası verdiler. İşte yıpranma parası diyeyim.
Yıpranma parası, evet. Evet.
Oradan o parayı da aldık. Efendime söyleyeyim, e, Kompasana, Yimpaşa, ha, yedirdik.
Ha, onlara yedirdik. Yedirdik.
<laughs>
Nasıl? Evet, evet.
Yedirdik. <laughs> Ondan sonra da şimdi Allah'ımıza çok şükür.
Çok şükür. Çok, çok şükür.
Buna şükür. Şimdi bu dünyada yatırımımız işte bir şeyler aldık.
Evet. Evet.
O dünyaya da oraları yatırdık.
Ha inşallah.
<laughs>
Ha, onu da oradan sağlamladık diyorlar.
Kalan orayı da nasıl alırız Allah bilir.
Nuri amca bu sohbet devam edecek herhalde, bir bölüm daha yapacağız sizinle Allah izin verirse.
He, ne yapalım? O, vallahi sağ ol, Allah razı olsun da pek bir şey.
Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun. Heh.
Tamam.
Nuri amca hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar efendim.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Allah'a şükür, hamdolsun.
Allah iyilik versin. Doğum tarihiniz?
bin dokuz yüz kırk iki.
Evet, burada köyde doğdunuz.
Evet, köyde doğduk. Sarı Süleyman köyünde.
Evet, evet, evet. Allah hayırlı ömürler versin.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun.
Şöyle geçmişten günümüze şu Kadıoğulları'nı bir anlatır mısın?
Kadıoğulların tarifesi şöyle. İşte Sivas'tan kalkıyorlar dedemgil. E, yayla, yaylacı olarak.
Sivas'a nereden gelmişler?
Orayı bilmem.
He, orayı bilmiyorum.
Orayı bilmem.
Evet.
Orayı kurdalama.
He. He, tamam, tamam, buyur.
<laughs> Sivas'tan kalkmışlar. Bizim duyduğumuz dedelerimizin şeyi, tarifi. Sivas'tan kalkıyorlar. İşte böyle yaylacı olarak gele gele Karacıp'a geliyorlar.
Evet.
Karacıp köyüne.
Evet.
Karacıp köyüne yerleşiyorlar. Orada değirmen ocağı alıyorlar, değirmen kuruyorlar, bağ alıyorlar.
Evet.
Ee, ondan sonra işte yaylaya çıkıyorlar Deli Hasan'a. Deli Hasan'ın başına ormanlıymış tabii canım.
O zaman ormanlık herhalde derlersen değil mi? Evet.
İşte Deli Hasan'ın başına yaylaya çıkıyorlar. Şimdi diyorlar ki mesela tamam bu yanı orman, burada uva, Sarı Süleyman'ın aşağı böyle de uva.
Heh. He.
Tamam bu koy bize göre iyi.
He, oraya mı yerleşmeyi düşünüyorlar?
Dur bir yaşanır diyorlar bu köyde, bu köyde.
He, he, evet. Tamam.
Şimdi <laughs> sizin dedeleri köy ağası dedikleri bu ileri gelenlerini bunlar bir koç kesiyor, davet ediyorlar.
Tamam. <laughs> Evet. Heh. Davet ediyorlar.
Ha, Deli Hasan'a davet ediyorlar yaylıya.
Ha, evet.
Neyse yiyorlar, içiyorlar. Mesela sizinkiler de bu sefer bizim dedeleri davet ediyorlar.
Heh.
Şimdi bizim dedeler diyor ki mesela ya işte tamam Ahmet Ağa, Mehmet Ağa, kalen kimlerse sizin dedeleriniz köy ağası.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra e, biz buraya yerleşmek istiyor. Ne diyorsunuz?
Evet.
Tamam diyorlar, gelin yerleşin.
Heh.
Ha, buralar bu evlerin yerleri falan Balkanlıymış böyle.
He.
Yani e, sazlık, balkanlık yani Verimsiz bir yer gibi.
Sazlık gibi. He. Evet.
Aa, buralara yerleşin, gelin diyorlar.
Ha.
Şimdi bizimkiler gerçekten rivayete göre bir balak derisiyle altından geliyorlar.
Oo.
E, altından geliyorlar.
Evet.
İşte şimdi bu Sada Efendi de işte buraların müdürü işte bu.
Ha.
Bu öze e, sözü geçen adam mesela.
Evet. Evet.
Kalen şimdi dip, buranın dibini sizler koyası işte sizler mi kalen daha başka milletler mi oralar onlar nereden geldi bilemiyorum yani bizim dedelerimizin anlattığı.
Ha, onlarla şeyin yok. Evet.
Oradan işte geliyorlar işte Ahmet satıyor tarlasını al, Mehmet satıyor tarlasını al.
Ha, ha. Oradan gelenler kimler bu isim olarak hatırlıyor musun?
İşte Osman Kagil tabii, Osman Kagil.
Duydun mu? He, başka çocukları falan isimleri.
İşte dediğim, dediğim gibi işte dedim ya şey mesela Sada Efendi, Ömer Ağa, efendime söyleyeyim e, e, Abdullah'mış şeyin babasının ismi aslında da Karamıstıkgil'deyim.
He. Evet. Ha. Ha.
Karamıstıkgil. Ondan sonra e, şey İbilgil, efendime söyleyeyim Necipler.
Evet. Ha, onlar geliyor.
He, he, Hüseyin Ağagil.
He. Evet.
Bunlar bu beş evlatları varmış işte.
Ha.
İşte dediklerim gibi ötekiler kalen ötekiler de var da ötekiler ne derece e, onların babalarını bilmiyorum.
Ha, ne derece şey var?
Onların şeylerini ama bizim millet mi?
Evet.
Bizim milletten tabii. Onlar da aynı ocaktan ayrılma yani dipten.
Evet. Ha. Aynı ocakta. Evet.
He. Ondan sonra işte geliyorlar buraya yerleşiyorlar.
Heh.
Ahmet satıyor, tarlasıyorlar, <laughs> Mehmet satıyor.
Evet. Para bol.
E, para bol.
Mal da var da var zaten.
Var, var çok deve, mal, mal hakikaten şey, böyle şeymiş.
Develer, müveler.
Şimdi mesela işte o Sadi Efendi aynı bir devlet gibilermiş.
Evet. Ha.
Sadi Efendi böyle işte şey bunların başı. Ne derse o oluyor.
Ha.
Sonradan köyde, köyde de sözü geçer olmuş yani.
Evet. Evet.
Hani işte kimisi yani böyle İçişleri Bakanı gibi, Dışişleri Bakanı gibi koyar.
Ha, evet.
Şimdi dedem Ömer Ağa da şey mal ağasıymış.
Ha.
Sığırlar mı?
Tüccar.
Yani on, o çiftçi, çiftçi o işlere bakıyor.
Ha, o o işe bakıyor yani. Ha.
Kimisi mesela aynı böyle hakikaten yani böyle bir düzenleri varmış.
Evet.
Hani dediklerine göre ahırdan malları güverince bir yanını içermiş suyu, bir yanını gelirmiş, bir yanı içer, yani bu kadar bu kadar şeymiş.
Ha. O kadar şey.
Neyse de adamlar buraya yerleşiyor.
Ha. Evet.
Koy, koyda satın alıyor.
Evet. Evet. Köyde satın alıyorlar.
<laughs> Koyda satın alıyorlar.
Doğru. Karı diyor tarlaya tarla üstüne de bir çökerek bir dürüm aldım diyor.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle oluyor. Onu yapan da <laughs> şeyler mesela mesela bu
<laughs>
Koyası tepeye itiyorlar.
işte Sadi Efendi'nin oğlu Kerim Ağa varmış.
<laughs>
Evet.
Bunların amca amca oluyor bu Kerim Emgillerin.
Ha.
Mesela bir durna varmış. Oraya geçeyim mi? <laughs> Durna varmış.
Ha, buyur buyur.
Ee, Karaoğlan Hüseyin varmış sizden.
Ha ha işte ha.
Ondan sonra ha şimdi ha şi, he şimdi bu Durna diye bir karıya göz koyuyor.
Onu diyorum işte o da tarlaya tarla şey değil mi?
Kalen ben duyduğum İbek tarafından, biraz da diyor Baydin tarafından, kalem bilemeyeceğim hani.
He, evet. He.
İşte e, ya diyor geliyor Sadı Efendi diyor. Bana bu karıyı alak diyor.
Bak.
Alak malak bunlar ata biniyorlar gidiyorlar. Ondan sonra Durnayı almaya.
<laughs> Dur ne yapıyor?
Durnayı almaya gidince ki Kerim Emgil de Karova dedikleri o bunların tarlaların oraya sütü koşuyor.
Evet.
O bakalım işte kaç sütü varsa komuşlar memişler. Benim duyduğum, hani benim duyduğum işte bu killikten aşar, aşıyorlar orada.
Evet.
Bakıyor ki ulan diyor bu niye halt ediyor diyor Sadı Efendi oğluna Kerim Ağa'ya kızıyor bu diyor.
He.
Niye halt ediyor gitmiş oraya süt koşmuş gibisinden falan.
He.
Sizinkiler de diyor ki Karo dediğimiz işte durna, durnayı alacak adam.
He.
Ya Sadı Efendi elleme çocuğun hatırını devam et.
He, çocuğun hatırını devam ediyor.
Çocuk da <laughs> çocuk da
<laughs> Yalnız bu bizimkiler ebe tarafından yanlış anlaşılmasın. Değil mi?
ya
Karo Ürfe şey Rıfat falan çakmaklar yani.
tabii tabii çakmaklara işte neyse de koya koyasılık alen orayı bilmiyor mu?
He. Yani köy asırlardan şey değil. He. He. He.
He. Bunlar karoların oralarını e, alıyorlar.
Evet. He.
He he he.
Oradan diyor değil mi? Tarlaya tarla üstüne bir.
He.
<laughs> Evet.
Şimdi onu Nurukaya diyorlar.
He.
Bu Nurukaya'nın de var da ya şu karolar Kuyubaşı'nın orada.
Evet. He he.
Şimdi ora, siz sonundan orada bir parça kaptınız.
He, he bir parça he kapmışık he.
Kaptınız siz. He. Şimdi orayı Nuruka işte nasıl diyorsa herhalde çölmek çokelik, tuluk çokelik bir yağma neyse.
Evet.
Orayı alıyor, Hatun Pınarı taşlık var ya.
He.
Orayı veriyor.
Orayı veriyor.
He.
He.
He diyor, karı diyor, tarlaya tarla bir, bir, bir işte bir tuluk da çökelik ye babam ye diyor işte.
<laughs> Tarla üstü. Üstüne de bir, bir he, çok elik diyor. Ye babam ye diyor.
O, o, o laf oradan geliyor da yani mesela.
Evet. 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 Nazım bitince haber et.
He, şimdi bu böyle işte gele dursun. Mesela bizim Karacık yolundaki tarla, çapar diyorlar.
Evet.
Sizlerden geçme.
He bizlerden. He.
Bak mesela çaparın tarla diyor şimdi halinde.
He, evet.
Mesela sizlerden geçme. Yani işte günün akışı böyle geliyor. Osman Kağan'ın çocukları da buraya yerleşiyor.
Evet. Nazım biter.